Ve kardeşlerim, tevbenin sulandırılmaması gerekiyor. Bu sulandırma ile kastım, geçen sene alkol kullanmış filan günahı yapmıştı, sonra tövbe etti. 3 ay sonra bir daha geldi. 4 ay sonra bir daha. Hep ediyor, düzeliyor. Ediyor, düzeliyor. Bu değil sulandırma. Bu değil. Bundan korkmuyoruz. Billahi korkmuyorum bundan. Neden biliyor musunuz? Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bir kul bir günah işler. Onu melekler yazmak ister. Allah buyurur ki bekleyin, tövbe eder belki. Tövbe eder, silerler günahını. Bir zaman sonra tekrar yapar. Gene aynı şey olur. Gene silerler tövbe edince. Bir daha yapar. Bu sefer melekler derler ki ya Rab, bu kul şimdi gene tövbe etti ama bu işi bozdu. Yapıyor, bozuyor, yapıyor, bozuyor. Yani bunu yazalım günahını. Nasıl olsa biraz sonra gene işleyecek bu günahı. Ne buyurur Allah o zaman? Celle Celaluhu. Rahim olan Allah, Gafur olan Allah. Kulum benden başka sığınacak kapısı olmadığını bildi ya, silin günahını buyurur. Bu Allah'ın kapısı açıktır kıyamete kadar. 100 kere zina edene de açıktır. 100 kişinin katiline de açmıştı o kapıyı zaten. Sulandırma bu değil. Sulandırma ne biliyor musunuz? İşlediği günahla Allah'ın büyüklüğünü ölçüştüren çılgınlıktır sulandırma. Yani bizimki için herhalde Hacer-ül Esved'i elde edilerek tövbe etmek lazım. Bizimki çok büyük. Allah'ın rahmetinden de mi? Çılgınlık bu. Afet bu. Nesin sen Allah'ın mağfireti önünde? Ne buyuruyor Allah? Kulum, işlediğin günahların okyanuslardaki dalgalar kadar olsa bile geçemezsin rahmetimi buyuruyor. Sıkıntı burada değil. Sıkıntı, tevbeyi yasalarla sınırlandırılmış bir hak zannetmektir. Tevbenin yasaları Allah'ın rahmetidir, mağfiretidir. Tevbeyi böyle sulandırmış olursun.